Ee, bugün Emrah'ın doğum gününü kutlayacağız.
Mert hazırlıklara başlıyor.
Rahat ol. Aynen. Aynen aynen.
Ya abi ortama bak. <laughs>
Emrah, o kadar güzel bir tişört buldum ki.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ver malzemeler nerede?
Hani oğlum işte orada.
Malzemeyi ver.
Hepsine var mı?
Bende yok poşet.
Var var.
Kanka o poşette sütü.
Poşet. Bence sen Emrah şeyde. Ee, bir on beş dakika geç geldin.
Cem. Ne açıda? Şu an balonlar bile gözüküyordur orada.
Emin misin?
Burası ne böyle?
Pastayı ayarlayalım mı? Mert'in siyah pastasını hatırlıyor musun?
Felaket bir şeydi. <laughs> Böyle bir pasta yok.
Bir hafta.
Mert iksir hazırlıyor.
Rahatta kal.
Mahalleye ölümsüzlük iksiri hazırlıyor.
Tabana da gerek yok. Böyle elinde
Bence onu bir tabağa koyalım. <laughs> Ben de tabak bakayım. Şuna sığar mı?
Oh shit.
Ortamıma o kadar uygunum ki şu anda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama doğum günü kutluyoruz.
Kul. Söyle ey Resulüm. Eyyuhel kafirun. Ey kafirler. La a'budu. Ben ibadet etmiyorum neye? Ve la. Yok yanlış ya. Son iki harfi burada kalmış. Satüm ve la.
Benim hiçbir şey bilmediği bir ortam. Oo Ufuk.
A'bidune.
Abinin şeyi lan bu. Daha sokağa girmemiş ya.
Şey, pastanın mumları.
He.
Dur bekle mumları.
Geliyor mu?
Yok oğlum yok geriden.
Sen bilirsin ama.
Sor.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun iki. Pastanın.
İyi ki doğdun Emrah.
Bak bunu beklemiyordum işte.
Vuruyor muyum?
Dur.
bu tarafa çekelim.
Olmuş bence ya.
Kitabı yaktınız mı lan?
Gel bakayım Ufuk.
Oynat.
Gel bakayım.
Çözemedim birkaç senedir. Böyle bence.
Şöyle
Harbiden.
Onu bana.
Hadi. Temizlenme olayı nerede sıkıntı?
Kanka temizlenme. Burası sert mi çok?
Dur bir.
Yok değil oğlum bak yumuşacık.
Oğlum sen tamam bir dakika.
Sana bir önce bir şey söyleyeceğim. Umarım
Ayda. Aşkım. Yazık. Nasıl olacak?
Olur olur ama şöyle şey yaparız.
Dur. Yavaş.
Şimdi dur.
Oh.
Dur şöyle dur.
<laughs> Ayakları şöyle duruyor. Bak şimdi. Şöyle duruyor.
Aklıma ne geldi? Okul müdürüne de böyle uzatmıştım yani.
Oh.
Şapkası yoktu.
Ben bile izledim. Mert sende de var ya.
Bana da geldi.
Oğlum.
Emrah şimdi eve çıkarmak gerekiyor.
Oğlum.
Eve çıkarmak istemiyorum.
Evet.
Ya boş ver. Yumurtayı ver. Ufuk çabuk yumurtayı ver.
<laughs> Ufuk nerede? Yumurta nerede?
Ufuk gel. Ufuk gel. Emre gel buraya bak. Emre buraya bak. Buraya bak buraya. Ufuk ya sana da haber veremedim. Çok uğrasım geldi.
Oğlum konuşuyordu.
Özür dilerim. Çok uğrasım geldi.
Al.
Emrah şimdi
Ufuk gel. Ufuk gel. Gel buraya bak. Emre buraya bak. Buraya bak. Buraya bak.
Çocuk görmüyor ki. Nereye?